Lesson thirty.
Bill. Türkçe anlamı, fatura.
Sentence. I need to pay the electricity bill this week.
Türkçe çeviri, bu hafta elektrik faturasını ödemem gerekiyor. Boundary. Türkçe anlamı, sınır.
Sentence. There is a fence along the boundary of the property.
Türkçe çeviri, mülkün sınırı boyunca bir çit var.
Chaos.
Türkçe anlamı, kaos.
Sentence. The room was in chaos after the party.
Türkçe çeviri, parti sonrası oda kaos içindeydi. Consistent. Türkçe anlamı, tutarlı.
Sentence. She has been consistent in her efforts to improve.
Türkçe çeviri, iyileşme çabalarında tutarlı olmuştur. Cyclone. Türkçe anlamı, siklon.
Sentence. The cyclone caused severe damage to the coastal areas.
Türkçe çeviri, siklon, kıyı bölgelerinde ciddi hasara neden oldu. Doomed. Türkçe anlamı, mahkum.
Sentence. The plan seemed doomed to fail from the start.
Türkçe çeviri, plan, baştan itibaren başarısız olmaya mahkum gibi görünüyordu. Heir. Türkçe anlamı, varis.
Sentence. The heir to the throne will be announced soon.
Türkçe çeviri, tahtın varisi yakında açıklanacak.
Martial.
Türkçe anlamı, askeri.
Sentence. He practices martial arts every weekend.
Türkçe çeviri, her hafta sonu dövüş sanatları yapıyor.
Organic.
Türkçe anlamı, organik.
Sentence. She prefers to buy organic fruits and vegetables.
Türkçe çeviri, organik meyve ve sebzeleri almayı tercih ediyor. Poultry. Türkçe anlamı, kümes hayvanları.
Sentence. Poultry is a common source of protein.
Türkçe çeviri, kümes hayvanları yaygın bir protein kaynağıdır.
Scramble.
Türkçe anlamı, karıştırmak.
Sentence. I will scramble some eggs for breakfast.
Türkçe çeviri, kahvaltı için biraz yumurta karıştıracağım. Sergeant. Türkçe anlamı, çavuş.
Sentence. The sergeant gave the orders to the troops.
Türkçe çeviri, çavuş, askerlere emir verdi.
Sheer.
Türkçe anlamı, dik.
Sentence. The sheer cliffs were breathtaking to behold.
Türkçe çeviri, dikey kayalıklar, görülmeye değerdi.
Stance.
Türkçe anlamı, tutum.
Sentence. The company has a strong stance on environmental issues.
Türkçe çeviri, şirketin çevre konularında güçlü bir tutumu var.
Telegraph.
Türkçe anlamı, telgraf.
Sentence. The telegraph was an important invention in communication history.
Türkçe çeviri, telgraf, iletişim tarihindeki önemli bir icattır.
Textile.
Türkçe anlamı, tekstil.
Sentence. The textile industry plays a major role in the economy.
Türkçe çeviri, tekstil endüstrisi ekonomide büyük bir rol oynamaktadır.
Tornado.
Türkçe anlamı, tornado.
Sentence. The tornado destroyed several buildings in the town.
Türkçe çeviri, tornado, kasabadaki birkaç binayı yok etti.
Typhoon.
Türkçe anlamı, tayfun.
Sentence. The typhoon caused heavy rains and strong winds.
Türkçe çeviri, tayfun, şiddetli yağmurlar ve rüzgarlar yarattı. Wail. Türkçe anlamı, inlemek.
Sentence. The baby began to wail when it was hungry.
Türkçe çeviri, bebek acıktığında inlemeye başladı.
Wardrobe.
Türkçe anlamı, kıyafet dolabı.
Sentence. She organized her wardrobe to make it more efficient.
Türkçe çeviri, kıyafet dolabını daha verimli hale getirmek için düzenledi.
This video made by OnlineEngilizce.